Sekreter Osman Yılmaz, İşçi Partisi'nin bir Mayıs'ı yurt genelinde alanlarda, Ankara'da da Sıhhiye Meydanı'nda kutlayacağını duyurdu.
Emekçilere ve sendikal harekete yönelen saldırıları durdurmak, bölücü, gerici ve emek düşmanı A K P anayasasına dur demek ve savaşa karşı Türkiye-Suriye kardeşliği için birlik ve mücadeledir.
İşçi Partisi Genel Sekreteri Osman Yılmaz bu yılki bir Mayıs'ın hedefini bu sözlerle özetlerken İşçi Partisi'nin bir Mayıs'ta alanlarda olacağını açıkladı.
Partisi, Partimiz Ankara, İstanbul, İzmir başta olmak üzere yurdun dört bir yanında emekçilerin düzenlediği bir Mayıs mitinglerine katılacaktır.
İşçi Partisi'nin Ankara Sıhhiye'deki mitinge katılmasının engellenmeye çalışıldığını belirten Yılmaz, buna pabuç bırakmayacaklarını kaydetti.
İşçi Partisi Ankara'da bir Mayıs'ı Sıhhiye Meydanı'nda kutlayacaktır. Ancak karanlık müdahalelerle tertip komitesinde yer alan kimi sorumsuzların İşçi Partisi'nin katılımını engellemek istediklerini ve bu hususta polisten yardım istediklerini öğrenmiş bulunuyoruz. İşçi Partisi'nin emperyalistlere de, Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanlarına da, Gladyos'una da ve onların maskeli provokatörlerine de pabuç bırakmayacağını en iyi onlar bilir.
İşçi Partisi Genel Sekreteri Yılmaz, Sıhhiye'deki mitingin tertip komitesine şöyle seslendi.
Bu kararı onaylamadıklarını bize ifade eden Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu, Türk Mimar Mühendis Odaları Birliği, Türk Tabipleri Birliği ve Kamu Emekçileri Sendikalarını, yöneticilerini başıbozukluğa izin vermemeye, Tertip Komitesi'nin aldığı iddia edilen ve polise tebliğ edilen kararı düzeltmek için gerekeni yapmaya çağırıyoruz. Aksi tutum sorumluluğa ortak olmak demektir.
Yılmaz, başkentlileri bir Mayıs sabahı İşçi Partisi Genel Merkezi önünde buluşmaya çağırdı.
Buradan bütün Ankaralıları bir Mayıs kutlamalarını İşçi Partisi bayrağı altında kutlamaya çağırıyoruz. bir Mayıs iki bin on iki Salı günü saat on birde Sıhhiye'de Toros Sokak'ta bulunan İşçi Partisi Genel Merkezi önünde tüm yurttaşlarımızı buluşmaya davet ediyoruz.
Ha, resmi tatilmiş ha.